Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şükür yine aslında size bir şey göstermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Boşandılar. Arkadaşlar şey için çekiyorum. Arkadaşlar ben bunu size hiç göstermemiştim. Size bir göstereyim diye diyecektim. Bakın şimdi. Bak arkadaşlar bakın. Benim burada bir tabletim var arkadaşlar. Şu anda. Yani şu anda bir tabletim var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir tabletim var. Böyle bir tabletim var arkadaşlar. Umarım görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bunu size ilk defa söylemiş olabilirim. Söylemeye hiç zamanım olmadı. Video da çekmemeye başladım. Zaten biliyorsunuz ki dün video çektim tabi. Artık bugüne özel birkaç tane video çekeceğim arkadaşlar. Bir 3-4 tane olabilir, 4-5 tane çekeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki artık hiç video çekmemeye başladım. Arkadaşlar. Şimdi şey arkadaşlar. Şimdi ne yapsam? Arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Odamdan çıktım şu an. Arkadaşlar. Bakın. Artık arkadaşlar akşam koltuklar ıslaktı. Onun için balkondaki şeyleri de annem buraya aldı. Burada oturduk yani burada yattık. Sipsi de geldi. Ne oldu Sipsi gel. He? Gel Sipsi. Ya arkadaşlar abonemiz yani lütfen artık 33 abonede kaldık. Lütfen bak size göre bak. Lütfen şu anda abone ol. Bak şu anda olacaksın ama olamıyorsun. Bak ol şu anda. Bak ücretsiz ol. Aferin. Olun arkadaşlar. Lütfen herkes abone olsun.
Şimdi bir de beğeni atabilirsiniz. Beğeni atmazsanız bile arkadaşlar, beğeni atmazsanız bile abone olun. Yani abone olmasını çok isterim. Ne oldu şimdi? Sebep ne istediğim ne? Gel. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne oldu şimdi? Arkadaşlar, ablam da içeride yatıyor. Ne oluyor? Nasıl olmuş? Arkadaşlar, buraya geldik. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Evet. Evet. Arkadaşlar bana şey yazın. Arkadaşlar, bunu yazmayı unutmayın. E-futboldan nasıl diye para alabiliriz? Hani e-futbol oyununda nasıl bedavadan diye para alabiliriz? Bilenler yazsın. Ona göre video olarak uygulayabilirim. Belki oyunla alakalı bir şeyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda yani dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabam da burada. Arkadaşlar, yorum da yazmayı unutmayın bu arada. Yani yorum da yazmanızı çok isterim. Yorum yazın. <coughs> Arkadaşlar.
Dediğim gibi yorum yazmayı unutmayın gerçekten yani yorum yazmıyorsunuz şu an. Bayağı bir yorum yazmamaya başladınız. Lütfen yani yazın. Bir de arkadaşlar bayağı bir şey olmuş orada. Bazı shorts videolarım görüntüleme almış bayağı. Onun için yani shorts videolarını artık çekeceğim. Yani arada sırada shorts videosu çekeceğim artık. Çünkü yani ne bileyim gerçekten de şey arkadaşlar, ne bileyim bayağı iyi görüntüleme alıyor. Bayağı iyi izliyorsunuz. Daha da izliyorsunuz. Arkadaşlar bazıları işte abone olmamasından dolayı YouTube'u bırakayım sanıyor. Daha zaten YouTube'a yani daha neredeyse bir yani daha erken başlamıştım. Arkadaşlar büyüyene kadar yani video çekeceğim. YouTube'u yapmayacağım. Zaten ben eğlencesine çekiyorum. Abone olmasını istiyorum alt tarafı. Abone olsanız çok iyi olacak. Onun için abone olun yani. Arkadaşlar <laughs> onun için diyorum. Yani başka bir sebebi yok. Arkadaşlar. Yani yoksa kısa alakası yok yani. Arkadaşlar bir tane daha video çekeyim belki. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yani şu ana kadar izleyenler varsa arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.